Kolaydı ya Türkçe'ye ona bakarsa çok kolaydı. Birinci dönemden daha çok kolaydı. Normalde 40 dakika vardı ama şimdi 15 dakika kala bitirdim. Full bekleyebiliyorum. Full. Güç yok ama <laughs> yapıyoruz.
Ya aslında kolaydı yani. Bayağı stres altına girmiştim ama çok da zor değildi yani. Beklediğim kadar zor değildi. Bilgisayar mühendisi olmak istiyorum aslında da. Bilmiyorum. İlk teog biraz kötü geçmişti. Ama ikinci TEOG'da düzeltmeye çalışacağım.
Full çekerim herhalde, yaparım. Ben sporcu olduğum için suyun altında top oynuyorum. Spor lisesi istiyorum. 40 dakikaydı, 20 dakikadan sonra çıkarıyorlar. Bu TEOG daha kolay geldi.
Şıklarda aynı sorular olduğu için zaten.
Kızımı bekliyorum. Sınav süreci zorlu geçti. Etütüydü, dersleriydi, sabah akşam hiç kendine vakit ayırmadan soluksuz bir şekilde ders çalışarak geçirdik yani. Onunla birlikte yapabildiğimiz kadar, biz de destek olabildiğimiz kadar olmaya çalıştık onlara. O zaman da beni çok beklemişti sınavlarımda. Şimdi sıra bana geldi. Öyle söyleyeyim. Şimdi artık onu bekleme sırası bende. Bir öncekinde daha iyiydi ama bunda böyle biraz umutsuz gibiydi. Hani konular fazla, yetiştirebilir miyim, yetiştiremez miyim? Yani nasıl yaparım? Belki fenim düşük gelebilir, matematikte yani çok sıkıntılıydı. Yani beyninde zaten şey yapmıştı. Bitirmişti bazı olaylarını. Bütün her şeyimizi belirleyecek bir sınavımız işte.
Oğlumuzu bekliyorum. Bizim için bayağı zor, zor oldu. Çünkü çocuklar haliyle bir maratonun içinde heyecanlanıyorlar. Haliyle biz de heyecanlandık. Destek olmaya çalıştık. Fazla çalış veya şunu yap şeklinde yönlendirme yapmadan kendine bıraktık. İnşallah onlar için hayırlı olur. Yani kendisi başarısına göre bir yere taçlandırırsa, iyi bir yakın bir liseye kazanırsa bizim sevincimiz olur. Öyle bir hedef koymadık. Kendi hedefleri içerisinde.
Şıklar farklı oluyor. Ama ondan daha rahat.
Öbür günler attık babadan beri tutar. Olmuyor işte, o olmuyor. Buraya dayalı değildi. Ama öbür günler attık diyor. Hangi doğru ne doğru. Olmuyor.